Merhabalar arkadaşlar. Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Ben bugün sizlerle çok kolay, çok güzel ve bütün arkadaşlarımızın kolaylıkla yapabileceği bir model paylaşacağım. Yazlık, mevsimlik bir model olacak. O kadar güzel ki yani yazlık bütün kıyafetlerinizde uygulayabileceğiniz bir model, konuşamadım yine. Dilerseniz hemen başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Ben şöyle bir ip kullanacağım. Orta kalınlıkta modelimiz her ipe giden ince, kalın, e, tüylü, tüysüz bütün iplere giden bir model arkadaşlarım. E, şöyle dört numarada şişlerim var. Dilerseniz hemen başlayalım. Modelimiz dört ve dördün katlarıyla ilerliyor. Artı dört ilmek alıyoruz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz. Sadece alt kısmında farklı bir e, örgü işlemi yapıyoruz. Diğer e, sıraları sadece zaten iki sıradan oluşuyor. Bir ilk başladığımız zaman farklı bir model uyguluyoruz. Gerisi aynı gidiyor. İki sıradan oluşan çok hoş bir model. Ben on altı ilmek atacağım. Sizler ne örmek isterseniz ona göre dört ve dördün katlarıyla ilerleyebilirsiniz arkadaşlarım. Şöyle iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, hatta yirmi ilmek yapayım tam görünsün. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Evet, yirmi ilmek aldık. Şişimizin tekini çıkarıyoruz ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İkinci ilmeğimizi şöyle düz olarak örüyoruz. Burada iki ilmeğimiz var. İkisini beraber sağdan sola doğru ördük. Sonraki iki ilmeğimizi soldan sağa doğru örüyoruz. Sadece dibinde dediğim gibi bunu yapıyoruz. Sonra bir artırma yapıyoruz ve aynı işlemi yeniden yapıyoruz. İki ilmeğimizi sağdan sola doğru, iki ilmeğimizi de soldan sağa doğru ördük. İkisinin arasında bir artırma yapıyoruz. İki ilmeğimizi bu şekilde, iki ilmeğimizi de soldan sağa doğru ördük ve arada artırdık. Bakın görüntü şu şekilde oluyor.
Yine aynı şekilde iki ilmeğimizi sağdan sola doğru örüyoruz. İki ilmeğimizi de soldan sağa doğru örüyoruz. Yine kenarda bir tane ilmeğimiz kalıyor. Kenar ilmeğinden hariç düz olarak örüyoruz ve kenar ilmeğini örüyoruz. İki başta da bakın birer tane modellerin arasında yani düz ilmeğimiz var. Bu kenarları daha düzgün çıksın diye. Şimdi bu sırada hepsini ters öreceğiz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi şu şekilde ters örüyoruz. Bu iki sıradan hariç modelimize hemen başlayacağız. Başlama şeyimiz bu, burası. Heyecandan konuşamıyorum. Kelimeleri birbirine katıyorum. Özür dilerim yine. Evet. Bu şekilde. Sadece dediğim gibi başlangıçta bunu yapıyoruz. Şimdi gerçek modelimizi kuralım. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Sıradaki düz ilmeğimizi yine düz olarak örüyoruz. Bunları modele saymıyoruz. Burada iki tane düzümüz var artırmadan hariç. Birini şu şekilde aldık. Diğerini ördük ve o örmeden aldığımız ilmeği, ördüğümüz alma ilmeği arkadan doğru, örmeden aldığımız ilmeği de öne alıp onu da ördük. Bu şekilde yerlerini değiştirmiş olduk. Aradaki düzü ördük. Bu bir model. Şu ikisi hariç bu bir modelimiz oldu. Yine aynı şekilde iki düz ilmeğimiz var. İlk öndekini örmeden alıyoruz. Diğerini örüp öndeki ilmeği şu şekilde ön tarafa yine alıyoruz. Arkadan da diğerini alıyoruz. Onu da örüp geçiyoruz. Yani iki ilmeğimizi de örüyoruz. Ve bir tane düz. Bu şekilde. İki ilmeğimiz var. İkisini bu şekilde ilkini örmeden aldık. İkincisini ördük ve arkadan şişimize geri aldık. Örmeden aldığımız ilmeği de düz olarak ördük. Bir düz ördük yanında. Bir örmeden alıyoruz. İkincisini örüyoruz. Sonra yerlerini değiştiriyoruz şu şekilde. Sonra onu da örüyoruz. Ve bir düz kenar ilmeğini örüyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sıramız bu. İkinci sıra ve arka yönünde ilk ilmeğimizi yine örmeden aldık. Burada ikinciyi ters örüyoruz. Bu ilmeklerimiz kenar ilmeği saymıyoruz. Burada iki tane tersimiz var artırmadan hariç. Bunun ilk önce öndeki değil arkadaki ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Sonra öndeki ilmeği ters olarak örüyoruz. Bu şekilde. Yine arada bir ters örüyoruz. Modelimiz bu. Yine aynı şekilde iki tersimiz var. İlk önce arkadaki ilmeği ters olarak ördük. Sonra öndeki ilmeği ters olarak ördük. Sonra bir ters daha örüyoruz. üç ilmek. İlk önce arkadaki ilmeği örüyoruz ters olarak. Sonra öndeki ilmeği örüyoruz. Sonra ortadaki bir tersimizi örüyoruz. Bu şekilde. İkinci sıramız ve son sıramız.
Ve bir ters kenar ilmeği. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bu şimdi diyeceksiniz ki neresi yazlık? Çünkü çok sıkı giden bir model. Şimdi bir kere daha beraber kuralım. Ondan sonra size nasıl olduğunu göstereceğim. İlmeğimizi aldık. İlk ilmeğimiz düz. Zaten artık modelin yeri belli. Bakın. Bu ilmeğimizi, öndeki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Arkadaki ilmeği düz olarak ördük. Sonra örmeden aldığımız ilmeği şöyle ön tarafa geçirip onu da ördük. Arada bir düzümüz vardı, onu ördük. Bu şekilde bir model. İki ilmeğimiz var. Birini öndekini örmeden alıyoruz. Arkadakini örüp şöyle yerlerini değiştirip öndekini de örüyoruz. Sonra bir düzümüz var, onu örüyoruz. bir ve iki yerleri, ay pardon, öndekini ördük. Sonra yerlerini değiştirdik. Sonra da diğerini ördük. Bir düz ördük. Bir tane örmeden alıyoruz. Diğerini örüp sonra yerlerini değiştiriyoruz şu şekilde. Sonra onu da örüyoruz. Bir düz ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Arka sırasından da öreyim. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir tane ters, sonra modelimize geçtik. Modelimizde öndeki değil, şu arkadakini ilk önce ters olarak ördük. Sonra öndekini ters olarak ördük. Sonra bir ters ördük. üç ilmek. iki, bir, iki, üç tane ilmeğimiz var. Önce ikisini, yani öndeki değil şu ortadakini örüyoruz önce. Sonra öndekini örüyoruz. Sonra tek başına diğer tersimizi örüyoruz. Bu kadar basit bir model. Bunu isterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz de az sonra nasıl olduğunu göstereceğim. O şekilde, yani iki taraflı da iki şekilde de kullanabileceğiniz harika bir model arkadaşlar. Evet. Bu şekilde iki kere modelimizi kurduk. İlk başlangıç hariç. Ben e, iki model daha kurayım. Sonra modelimizin gerçek yüzünü göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde e, iki model daha ördüm sizden ayrı kamera arkasında. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz şimdi gerçek yüzünü görelim modelimizin. Arkadan bir sıra daha ördükten sonra göstereceğiz. Şimdi arkadan nasıl öreceğiz? Ee, ilk ilmeğimizi örmeden aldık yine. İlk tersimizi ördük. Burada modelimizi aynı şekilde örüyoruz. Şöyle ilk ters, sonra ikinci ters, bu şekilde. Bu aradaki ilmeği bırakıyoruz ve bir tane artırıyoruz. Yine aynı şekilde modelimizi ilk öndeki değil arkadaki tersimizi örüyoruz önce. Sonra öndeki tersimizi örüyoruz. Bir artırıp aradaki ilmeği bırakıyoruz. Yine aynı şekilde. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz.
Bir artırıp aradaki ilmeği bıraktık. Sonra yine aynı şekilde önce arkadaki tersi, sonra da şöyle öndeki tersi ördük. Kenardaki artırma ar, tersimizi ördük. Sonra kenar ilmeğimizi ördük. Şimdi arada bıraktığımız ilmekleri sök, bakın üç tane ilmek bıraktık arada. Bunları şu şekilde söküyoruz arkadaşlar. Ajurlu yazlık model o şekilde ortaya çıkıyor. Dilerseniz bu şekilde örüp çıkartın. Dilerseniz böyle sökeceğiz başa kadar. Eğer mesela yelek ördünüz, nasıl uzun mu kısa mı merak ettiniz. Bu şekilde arada sökmeleri yapıp örgünüze yine devam ediyorsunuz arkadaşlar. İnce iple de çok güzel oluyor, kalın iple de çok güzel oluyor. Yani her ipe giden harika bir model. Bunu tam yazlık deniz kenarında bikini üzerine bluzlar yapabilirsiniz. Çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Body üzerine salaş e, kazaklar yapabilirsiniz. Bakın çok güzel duruyor. Arka taraftan da bu şekilde, ön taraftan da bu şekilde. Şöyle bir sıra daha örelim. Yine aynı şekilde. Şimdi diyelim ki bunu yelek başladık. Kısa oldu. Örmeye devam etmek istiyoruz. Örgümüzü aynı şekilde örmeye devam edip sonra yine aynı bu işlemi yaparak sökebilirsiniz. İlk düzümüzü ördük. İlk düz ilmeği örmeden alıyoruz. İkincisini örüp yerlerini yine aynı şekilde şu şekilde değiştiriyoruz. Sonra diğerini de örüyoruz ve burada artırdık sökmüş olduğumuz ilmeğin yerine onu düz olarak yine örüyoruz ve devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz boyuta da ulaştırabilirsiniz. Gerçekten çok hoş, çok güzel bir model. Dilerseniz sökmeden de az önceki model gibi kullanabilirsiniz. Yani istediğiniz şekilde kullanabileceğiniz harika bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi daha önce örmüş olduğum modelimi de göstereyim. Gerçi bunu da onun kadar büyüttük. İşte şunu kaldırayım ki daha net görünsün. Bakın. Çok hoş, çok güzel duran bir model. Dediğim gibi ince ipe de kalın ipe de gidebilecek bir model. Salaş, çok hoş salaş yelekler, tunikler yapabileceğiniz bir model. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomdan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Allah'a emanet olun.